Bugün yanımızda Seniha Aksoylu var. Dil ve konuşma terapisti. En çok gelen sorulardan biri ve aslında çok karmaşa var bununla ilgili. Dil ve konuşma terapisti kimdir? Böyle bir durumda psikoloğa mı gitmek lazım? Nereye gitmek lazım? Kime başvurmak lazım? En sık rastladığımız sorunlardan biri. O yüzden bu konuyu ele almak istedim bugün. Ee, yanımızda da bilir kişi olarak Seniha Aksoylu var bu konuyla ilgili. Birazcık Seniha'yı tanıyıp başlayalım sohbetimize.
Merhabalar, ben Seniha Aksoylu, dil ve konuşma terapisti. Bölümün ve mesleğin doğduğu yer olan Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nden bu sene mezun oldum. Türkiye ve Kıbrıs'ta stajlarımı, uygulamalarımı tamamladıktan sonra ise Girne'de kendi özel yerimi açtım, kliniğimi açtım. Şu an burada yaklaşık iki aydır hizmet vermekteyim.
Evet, çok güzel. Gerçekten klinik de çok güzel ve merkezi bir yerde olması da çok güzel.
Hı hı.
Tüm bunlarla birlikte aslında e, dil ve konuşma terapisti kimdir? Kimler bu işi yapar? Çünkü e, bana da çok başvurular oluyor. E, ben de yönlendiriyorum böyle durumda. Psikolog, dil ve konuşma terapisti e, gibi de algılanıyor ama bu ayrı bir meslek aslında. Biraz bununla ilgili bize bilgi verir misin?
Tabii. Ee, öncelikle belirtmek isterim ki herhangi bir sertifika programı veya kurslarla dil ve konuşma terapisti olunmaz. Ee, bu ünvanı almak için üniversitelerin dil ve konuşma terapisi bölümü, lisans, yüksek lisans veya doktora bölümlerinden mezun olmak gerekmektedir.
Hı hı.
Ee, dil ve konuşma terapistleri ne iş yapar? Ee, ses, konuşma, dil ve iletişim bozukluğu olan çocuk, ergen, yetişkin ve yaşlılarda bu sorunların önlenmesi, değerlendirilmesi, tanılanması ve uygun müdahale programı hazırlanması üzerine çalışırlar.
Hı hı. Çalışma alanlarınızdan da bahsederseniz belki kişiler çok daha iyi anlayabilir.
Tamam.
Çalışma alanlarınız nelerdir?
Ee, akıcılık bozuklukları, kekemelik ve hızlı bozuk konuşma dediğimiz dudak damak yarıklığına bağlı konuşma bozuklukları, edinilmiş dil bozuklukları, afazi gibi, gecikmiş dil ve konuşma, daha sonra özgül dil bozukluğu, konuşma sesi bozuklukları yani ses iletim bozuklukları, motor konuşma bozuklukları, ses bozuklukları ve travmatik beyin hasarına bağlı iletişimsel biliş, biliş ve iletişim problemleri diyebiliriz.
Hmm. Ee, kekemelik ya da bu tarz sorunlar sadece çocuklukta olacak diye bir şey yok bildiğim kadarıyla.
Hı hı, hı hı.
Aynı zamanda yetişkinlikte de bazı olaylara bağlı olarak ortaya çıkabilmektedir.
Hı hı.
Ee, peki bunların nedenleri nelerdir? Ne oluyor da bu insanlar bunlara maruz kalıyor?
Hı hı. Kekemelik yani konumuz.
Hı hı.
İsterseniz biraz hani kekemelik nedir falan oradan bir giriş yapalım.
Hı hı.
Ee, kekemelik dediğimiz şey konuşmadaki akıcılığın bozulması. Mesela hece tekrarları, ses uzatmaları veya bloklarla kesintiye uğramasıdır konuşmadaki akıcılığın.
Hı hı.
Nedeni nedir? Nedenine ilişkin pek çok araştırma vardır. Fakat henüz tam, yani kesin bir nedeni vardır de, denemez. Ee, genetik yatkınlığın yanında çevresel, nörolojik, fizyolojik etkiler de göz önünde bulundurulmalı. Yani kekemelik çok boyutlu açıdan düşünülmelidir. Hatta mesela e, çoğunlukla işte çocuğumu köpek kovaladı, kekeme oldu veya e, bu tarz böyle korkunç olaylar sonucu kekeme olduğu söylenir.
Hmm.
Hani halk arasında öyle düşünülür. Öyle bir şey de yoktur. Kekemelik zaten aniden ortaya çıkmaz, yavaş yavaş başlar.
Hmm.
Böyle bir olay olduğu zaman ise kekemelik tetiklenebilir veya artabilir.
Hı hı.
Bu şekilde başka.
Bu durumda ne yapmak lazım? Yani bu tarz böyle bir şey deneyimleyen kişiler hemen bir terapistten yardım alması mı gerekiyor?
Hı hı.
Yoksa yapabilecekleri, deneyebilecekleri egzersizler, bir şeyler var mı?
Hı hı. Ee, kekemelik aslında daha çok okul öncesi dönemde başlar ve genelde müdahale edilmeden kendiliğinden geçer.
Hmm.
Tabii ergenlikten sonra devam eden kekemelik artık kalıcı hale gelir. Yani bu tamamen ortadan kalkar diye bir şey yoktur. Terapilerimizdeki amacımız da bizim e, on kişilerin konuşmayı nasıl kontrol edeceklerini öğrenmeleri ve kekemeliği minimum düzeye indirebilmemizdir.
Hmm.
Bu kekemeliğin kalıcı olmasını belirleyen de birkaç risk faktörü vardır. Örneğin cinsiyetin erkek olması gibi, kekemeliğin üç buçuk yaşından sonra başlaması gibi ve altı on iki aydan daha uzun sürmesi.
Hmm.
Kekeme olan bireyin akrabalarında, ailesinde yine akıcılık bozukluklarının görülmesi ve kekemeliğe eşlik eden diğer dil ve konuşma problemlerinin olması da risk faktörlerindendir.
Yani o zaman bu kekemelik olduğu zaman çocuklukta aslında ailelerin fark ederek muhakkak bir terapistten yardım almasına fayda var.
Hı hı.
Konuşma ve dil terapistten bu anlamda.
Hı hı.
Ee, ve
Evet, er, erken dönem olsa bile hani biz onu takibe alıyoruz. En azından kekemelik geçti mi, geçmedi mi, yoksa hani kalıcı olabilir mi diye değerlendirme yapıyoruz.
Hmm. Hı hı. Yani önemli olan anladığım kadarıyla bu süreçte çocukluk döneminde bu keşfedildiğinde ailelere büyük görev düşüyor ve ailelerin muhakkak çocuğu doğru şekilde yönlendirerek bir konuşma ve dil terapisinden yardım alması gerekiyor. Sanırım böyle bir durumda da daha fazla psikologla işbirliği halinde çalışılması gerekebiliyor. Eğer altında kaygı, fobi, bu bahsettiğin süreçler varsa işbirliği halinde çalışıyor musunuz psikologlarla?
Hı hı, hı hı, tabii.
Nasıl bir süreçtir?
Tabii, zaten en başta da söylediğim gibi kekemeliği çok boyutlu olarak ele almamız gerekmektedir. Böyle durumlarda da kesinlikle yönlendirmeler yapmaktayız.
Hı hı. Çok güzel. Aslında e, kekemelik de günümüzde tam anlamıyla konuşulabilen bir sorun haline gelmesi. Çünkü eskiden çok fazla bir sorun gibi de bakılmazdı. Sanki de geçmeyecek bir şeymiş gibi.
Hı hı, hı
Bu da böyle kekeme zaten deyip geçilirdi ama bugün günümüzde e, bu terapilerle bayağı minimum düzeye inebileceğini öğrenmek ümit vaat edici.
hı. Evet, evet. Ee, bir de kekeme bireylerle karşılaşıldığında hani insanlar nasıl davranacağını bilemezler.
Ee, onlara da birkaç tavsiyem var.
Kesinlikle çok güzel.
Hı hı. Yani kekeme bir bile, bireyle karşılaştığımızda e, onun sözünü tamamlamaya çalışırız. Kelimesini biz bitirmeye çalışırız. Aslında böyle yapmamalıyız. Onu sakince ve sabırlı bir şekilde dinlemeye devam etmeliyiz.
Hmm.
Ve mutlaka göz temasımızı sürdürmeliyiz. Hani gözümü kaçırayım, işte o utanmasın diye düşünme, düşünmemeliyiz yani. Ee, onun dışında sakin ol, e, yavaş konuş, nefes al gibi söylemler onu rahatlatmak yerine daha da fazla strese sokabilir. Bu yüzden nasıl konuştuğuyla değil de ne söylemek istediğiyle ilgilenmeliyiz kekeme bireylerin.
Çok güzel. Aslında bütün e, sorunlarda da biz aynı şekilde yaklaşıyoruz.
Hı hı.
Yani orada ne söylemeye çalışıyor? Bu çok kıymetli. Aileden başlaması lazım gerekiyor herhalde bu.
Evet, evet tabii.
Çünkü aileye yapması, anneler genelde çok panik halinde e, ulaşıyorlar bize.
Hı hı. Evet.
İşte konuşamıyor, kekemelik başladı, böyle bir sorun var. Yavaş konuşuyorum, heyecanlanma diyorum. Aslında o daha çok tetikleyici rolü alıyor anladığım kadarıyla.
Aynen. Hı hı. Tabii aile ve çevrenin de mutlaka bilgilendirilmesi gerekmektedir bu durumda.
Hı hı. Zaten bizlere de e, bayağı bir e, öngörü oldu bununla ilgili. Kesinlikle çevremizde çünkü gerçekten böyle bir algı var. Aman göz kontağı kurmayayım, aman çok iletişime geçmeyeyim, aman işte o rahatsız olmasın.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Halbuki bunlar yaptığımız yanlış davranışlar.
Evet.
Bu aralar çok sık karşıma çıkan sorunlardan biri de aslında ailelerin çocuklarıyla ilgili yaşadıkları süreçler.
Hı hı.
İşte çocuğum iki yaşına geldi ama iki kelimeyi bir araya getiremiyor. İşte suya hala daha bu diyerek konuşuyor. Ee, bu bir bozukluk mu? Burada ne zaman bir terapiste gitmesi lazım?
Hı hı.
Nasıl ayırıyoruz ya da sizin burada tavsiye vereceğiniz neler var deyip sözü size bırakayım.
Tabii, teşekkür ederim. Ee, okul öncesi dönemde karşımıza sıklıkla çıkan gecikmiş dil konuşma, yani kısaca G D K dediğimiz durumdur. Ee, G D K'da ise altta yatan herhangi bir neden olmadan çocuğun dil gelişiminin yaşıtlarından, akranlarından geri olması söz konusudur. Tabii altta yatan bazı nedenlere bağlı da dil bozukluğu olabilir. Örneğin e, işitme kaybı, zeka geriliği, otizm, sendromlar veya konjenital nedenler, mesela dudak damak yarıklığı gibi, bunlar da dil bozukluğuna neden olmaktadır. Fakat G D K'da böyle bir durum söz konusu değildir.
Hı hı.
Her çocuk dili aynı basamakları izleyerek aynı sırayla edinir. Fakat aynı hızla edinemeyebilir. Doğduğundan beri hani sesleme, gığıldama, agu dedikleri dönem, babıldama, bap bap ba, mama dedikleri dönemden sonra karşımıza ilk sözcükler çıkar.
Hı hı. Hı hı.
Normal gelişimde, tipik gelişimde ise biz ilk sözcükleri on iki on beş ay civarı çıkmasını bekliyoruz.
Hı.
yirmi dört aylık iki yaşına gelmiş çocukların ise ikili birleşimler yapmasını, anne gel gibi ee, ve minimum elli sözcük kapasite, minimum elli sözcüğe sahip olmalarını bekliyoruz.
Hı.
Eğer çocuk iki yaşına gelmiş ve hala bu becerilere sahip değilse o zaman G D K şüphesi var diyebiliriz.
Hı.
Daha sonra üç yaşına gelip de üç dört kelimeli cümle kuramayan, yani karışık cümleler kuramayan, isteklerini hala daha parmaklarıyla işaret eden çocuklarda, bir de etrafta söylenenleri kolaylıkla anlamayan çocuklarda mutlaka bir dil ve konuşma terapistinin ayrıntılı değerlendirme yapıp uygun bir müdahale programı hazırlaması gerekmektedir.
Hı hı.
Bizim kliniğimizde de bu G D K'lı çocuklara özel bireysel terapilerin yanında grup terapileri de vardır.
Hmm, çok güzel.
Çünkü evet, o yaş çocuklarına akran etkileşimi çok güzel etki sağlar dil gelişimleri için. Ayrıca dil bozukluğu olduğu zaman da sadece dil gelişimi desteklemek yetmez. Motor gelişim, duyusal gelişim, bilişsel gelişimin de desteklenmesi gerekmektedir. Onlara yönelik de etkinlikler yapıyoruz.
Çok güzel. Peki e, bu grup terapisi çok güzel. Aslında çok sıklıkla kullanmamız gereken, özellikle çocukluk sürecinde çok önemli bir nokta.
Evet, evet. Aynen.
E, aileler için rahatlatıcı oluyordur. Yani tek bunu yaşayan benim çocuğum değil noktasında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Orada aileler de bir arada oluyor mu? Nasıl oluyor?
Ee, ailelerin de bir arada olduğu hani bir süre var tabii. Ondan sonra zaten grup terapilerimiz uzun sürüyor. iki saat gibi sürüyor.
Hmm.
İşte önce ailelerle birlikteyiz. Onlar da görüyorlar nasıl yapmamız gerektiğini. Ardından çocuklar hani kendi başlarına tabii e, bir D K T'nin gözetiminde o şekilde etkinlik yapıyorlar.
Hı hı. D K T dil ve konuşma terapisti.
Dil ve konuşma terapisti.
Hı hı.
Evet, kısaca D K T diyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Peki e, burada bir şey var mı ki diyebilirsiniz? Yani bu döneme dikkat edin. Mesela işte annelere, babalara öneri, e, bana çok sık gelen bir şey.
Hı hı, hı hı.
İşte suya iki yaşına geldi halen daha bu diyor. İşte ben şey gibi düşünüp söylüyorum genelde.
Hı hı.
E, siz su, su mu istiyorsun? Yani çocuğa sorarak e, aslında kesinlikle konuşarak ve düzelterek mi gitmek lazım?
Evet, model olma. Hı hı.
Yoksa ona bu demeye devam etmek mi doğrusu? Nasıl bir süreç izlemek gerekir?
Ee, tabii çocuğa her zaman doğru model olmak çok önemlidir. Ee, bu dediğiniz suya bu deme gibi hatalar küçük yaşlarda normal karşılanabilirken artık mesela dört yaşını doldurmuş bir çocukta normal karşılanmamaktadır.
Hmm.
dört yaşını doldurmuş çocukların anlaşılırlığının yüzde yüz olmasını bekleriz. E bu da ne demektir? Yani anne baba haricindeki yabancı kişiler de onları kolaylıkla anlamalıdırlar.
Hmm.
Okul çağı çocuklarında seslerin, yani harflerin yanlış üretilmesi veya hiç üretilmemesi veya bir harfin yerine başka bir harf kullanılması, sizin dediğiniz gibi suya bu denmesi veya daha ileriki dönemlerde kediye tedi denmesi gibi hatalar olabilir.
Hmm. Hmm.
Bunlara da konuşma sesi, ses ritim bozuklukları diyoruz.
Peki burada ailelerin yapması gereken, o zaman anladığım kadarıyla aslında doğru model olmak. Yani "Aa, su mu istiyorsun" gibi e, söyleyerek.
Hı hı, hı hı. Evet.
Peki başka öneriler var mı burada ailelerin yapabileceği?
Mesela e, bazı seslerin edinim sıralarına dikkat edebilirler.
Hmm.
B, M, P, D gibi sesler daha erken edinilmesi gereken seslerdir. S, Z, R gibi sesler ise e, okul çağına kadar sarkabilir. Aileler de hani çocuğun hatalarına dikkat etmeli, bu yaşına uygun mu değil mi diye bir araştırmalıdır. Yani bunun için dil ve konuşma terapisine danışabilirler.
Çok güzel. Çünkü bunları aslında bilmediğimiz için çocuk bir şey yapmayınca büyük bir panikle karşılaşıyoruz.
Evet.
Dediğim gibi bu düzeltmeler, bu farkındalıklar çok önemli. Çünkü bildiğim kadarıyla gelecekte, yani bu çocukluk sürecindeki başlayan e, konuşma dille ilgili sıkıntılar gelecekteki akademik hayatına kadar uzanabiliyor.
Hı hı. Tabii tabii. Yani bu konuşma sesi bozuklukları eğer düzeltilmezse çocuğun sosyal gelişimini, duygusal gelişimini ve tabii akademik gelişimini de olumsuz yönde etkileyebilir.
Biz şu anda terapilerde şöyle bir şeye odaklanıyoruz. Özellikle yeni nesil terapiler. Her şey dille başlar diyor. Yani dille başladığı için biz iletişimi dille kuruyoruz. İşte aslında kültürümüzü dille oluşturuyoruz bir taraftan. O yüzden dil çok çok önemseniyor bu noktada. O yüzden aileler ne kadar bilinçlenip çocuklarda, çünkü kendimizi ifade ediş tarzımız da dille oluyor. Çocuklara da bunu öğretirlerse ve model olarak kendi duygularını da dille sağlıklı şekilde ifade etmeyi öğrenirlerse bu işte bu saldırganlık davranışları, eyleme dönük davranışlar yerine sözelleştirmeye yatkınlık getiriyor. O yüzden dil terapisi burada da çok büyük bir önem kazanıyor, değil mi?
Hı hı, evet, çok güzel bir bakış açısından anlattınız. Sizin gözünüzden de bir psikolog olarak.
Hı hı.
Aynen öyle, kesinlikle katılıyorum size.
Afazi diye bir şeyden bahsettin ama çok bilinen bir şey değil. Bununla ilgili biraz bilgi verebilir misin seyredenlere?
Tabii. Ee, gerçekten de çok bilinen bir şey değil afazi. Ee, benim de lisans bitirme projem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde afazi farkındalığı üzerineydi.
Hmm.
Bu çalışmada e, bireylere hani daha önce afaziyi duydunuz mu diye soru sorduk. Katılımcıların sadece yüzde on altılık kısmı evet dedi. Geriye kalanlar hiç duymamıştı. Afazi genellikle inme veya kafa travması sonucunda aniden ortaya çıkan, beynin dilden sorumlu alanlarının etkilendiği edinilmiş bir dil bozukluğudur.
Hmm.
Hmm, Mesela kimlerde görülebilir ondan bahsedelim.
Evet.
Afazi her yaş grubunda görülebilir ama daha çok yani sıklıkla orta ve ileri yaşlarda karşımıza çıkar.
Hmm.
Afazinin birçok da tipi vardır ve genelde sınıflandırma yapmak zordur. Bu yüzden genel olarak iki afazi tipinden söz edebiliriz. Biri akıcı afazi, diğeri tutuk afazi. Akıcı afazi dediğimiz durumda ise bireyin e, anlaması etkilenmiştir fakat konuşması akıcıdır. Böyle değişik bir tablo ortaya çıkmaktadır açıkçası.
Hmm.
Birey etrafını anlamadığı için genelde konuşmaları da maalesef ki anlamsızdır.
Tutuk afazide ise tam tersi, anlama konuşmaya göre daha korunmuş düzeydedir. Ee, bu bireyler de kendini ifade etmede problem yaşamaktadırlar.
Böyle durumlarda da dil ve konuşma terapistine gitmekte fayda vardır.
Hı hı, tabii.
Peki nasıl çalışıyorsunuz bu insanlarla?
Ee, nasıl çalışmalar yaparız? Bu afazi tiplerini ayırdık ya, bireyin daha zayıf olan yönüne ağırlık vererek anlamasına yönelik, tekrarlamasına yönelik veya kendini ifade etmesine yönelik çalışmalar yapmaktayız.
Hmm, yani zayıf yönünü güçlendirmeye çalışmalar yapılıyor anladığım kadarıyla.
Hı hı, hı hı. Evet. Yani bireyin hayatını ne kadar kolaylaştırabilirsek o kadar iyi diye düşünüyoruz.
Çok Burada da herhalde psikologla birlikte çalışılması gereken kısımlar olabilir.
Ee, hı hı, hı hı.
Çünkü travmaya bağlı bir süreç söz konusu olduğu için.
Özellikle tutuk afazilerde etrafını anlayıp da kendilerini ifade edemedikleri için bazen depresyon da görülebilir.
Hmm.
Böyle durumlarda tabii ki psikologlarla bir aradayız yine.
Hı hı.
Tabii konuşma ve dilin dışında dil ve konuşma terapistleri ses bozukluklarıyla da ilgilenir.
Hmm.
Ses bozukluğu nedir? Ee, bireyin sesinin kalitesinin, perdesinin veya şiddetinin değişmesi sonucu ortaya çıkar. Örneğin normalden daha kalın veya daha ince bir ses. Ee, seste kırılmalar, çatallanmalar veya nefesli ses, bunlara örnek verilebilir.
Hı hı.
Hmm, nasıl ortaya çıkar bu ses bozukluğu? Çok çeşitli nedenleri vardır aslında. Örneğin ameliyatlar gibi tıbbi sebepler, ameliyatlarda e, ses tellerinin yaralanması gibi sebeplerden dolayı ortaya çıkabilir.
Hı.
Sigara tüketimi kesinlikle bu çok önemlidir. Nörolojik bozukluklar da sebep olabilir. Ayrıca kullandığımız alışkanlıklar da ses bozukluğu oluşmasına sebep olabilir. Örneğin sık sık boğaz temizlemek, aşırı yüksek sesle konuşmak, bağırmak, ses taklitleri yapmak gibi.
Peki e, bu süreçte aslında aklıma şöyle bir şey geldi. Sertab Erener bir açıklama yapmış. Bilmiyorum gördüysen. E, sonsuza kadar işte şarkı söyleyemem çünkü ses tellerime zarar verir.
Hı hı, evet, evet.
İşte e, bazı şarkılarında sesini çok kullanıyor mesela o da. Bu ona bir örnek olabilir mi? Gerçekten uzun vadede bu şekilde kullanım sanatçıları etkiliyor mu sesi böyle kullanmak?
Hı hı. Tabii, tabii. Özellikle ses sanatçılarının bu konuda çok çok dikkatli olması gerekmektedir.
Hmm.
Zaten onlar gerekli bütün eğitimleri de almaktadırlar. Ee, isterseniz sesimizi nasıl koruyabiliriz, nelere dikkat etmeliyiz?
Hı hı.
Biraz da onlardan bahsedelim böyle bir şeye değinmişken.
Tabii tabii lütfen.
Ee, su kesinlikle ilk önce dikkat etmemiz gereken şey günde sekiz on bardak su tüketimi.
Hı hı.
Böylece vokal kortlar yani ses telleri nemli olur ve e, boğaz temizlemekten veya öksürmekten kaçınırız. Çünkü bu tarz davranışlar ses tellerini e, çok hızlı ve ani bir şekilde çarpışmasına sebep olduğu için onlara zarar verebilir.
Hı hı.
Bunun dışında uyku, yedi sekiz saat uyumalıyız mutlaka. Çünkü yorgunluk da ses tellerini kötü etkileyebilir. Hmm, sigara, kahve, alkol tüketimi yine bunların da sınırlı olması gerekmektedir. Aşırı tozlu, dumanlı ortamlarda çok fazla bulunmamalıyız.
Hmm, mesela üst solunum yolları enfeksiyonu veya alerji gibi durumlarda zaten vokal kortlarımız zayıfken onları aşırı kullanmaktan da kaçınmalıyız. Sık sık bağırmamalıyız. Çok yüksek sesle de konuşmamalıyız.
Hı hı. Çok güzel. Aslında hem biyolojik hem psikolojik hem sosyal yönleriyle, yani bu e, bağırarak konuşma, biraz da kültürümüzün de bir etkisiyle <laughs> mesela daha sesli konuşan kültürler, daha az sesli konuşan kültürler e, de değişim gösterebiliyor ve öfkeyi kontrol edememe de psikolojik olarak çok sıklıkla karşımıza çıkan bir şey.
Evet. Tabii. Hı hı.
Aslında dil her alanda psikolojiyle çok bağlantılı. O yüzden karıştırılması da çok anlaşılır.
Evet.
Peki bu ne zaman bir sorundur ya da ne zaman bir yardım alınması gerekir? Bir dil ve konuşma terapistine gidilmesi gerekir?
Hmm, e, diyelim ki hani ses bozukluğu veya ses kısıklığı iki haftadan daha uzun bir süredir devam ediyorsa mutlaka bireylerin öncelikle bir kulak burun boğaz hekimine görünmeleri gerekmektedir.
Hmm.
E, hekimlerin ayrıntılı değerlendirmesi ve eğer gerekli görürse de yönlendirmesi sonucunda dil ve konuşma terapistine gelmelidirler.
Çok güzel, çok güzel bir şekilde özetledin. Travmatik beyin hasarına bağlı bozukluklardan bahsetmiştim en başta. Aslında afazi ile çok benzeyen yanları var ama tamamen farklı şeyler.
Hı hı.
Bunun farkı nedir ve bu süreçte nasıl bir yardım alınmalı, nasıl bir seyir izlenmelidir?
Tabii, e, travmatik beyin hasarı dediğimiz e, olay daha çok ergen ve yetişkinlerde karşımıza çıkmaktadır. Esas sebebi ise e, trafik kazalarıdır. Trafik kazalarının sonucunda kafanın ani ve şiddetli bir darbe alması veya kafatasının delinmesi gibi beyin hasarı, travmatik beyin hasarına bağlı dil ve konuşma bozukluklarıdır. Bu bireylerde biliş ve dil etkilenmektedir. Dikkat süresinde azalma, unutkanlık veya problem çözmede zorlanma gibi bilişsel sorunların yanında söylenmek istenilen kelimeyi bulamama veya düzgün cümle kuramama, söylenenleri anlamama gibi de iletişim bozuklukları.
Evet, zaten herhalde kökende yatan iletişim bozuklukları, dilde de etkileyen ve birçok da e, psikolojik semptomlar ortaya çıkıyor, rahatsızlıklar ortaya çıkıyor.
Hı hı.
İşte depresyon dediğin gibi, travma sonrası stres bozuklukları bu süreçte bayağı eşlik edebilir.
Evet.
Dolayısıyla aslında eşgüdümlü çalışmakta bu noktada çok büyük fayda var. Çünkü e, gerçekten travmatik süreçler değil, bütün hayatımızı etkiliyor. Çünkü sağlıklı iletişim aslında bütün hayatımızın çerçevesi. Özellikle anne babalara çok büyük bir görev düşüyor burada. Çocuklarınızda böyle bir şey hissettiğinizde muhakkak yardım almaktan çekinmeyiniz. Dolayısıyla gelecek hayatına çocuğun asıl bu şekilde yatırım yapmış olacaksınız. Çocuğun bozuk olduğu anlamına gelmiyor. Çocuğun o alanda geliştirilmeye ihtiyacı var. Diğer belki başka bir alanda çok daha yetenekli ama bunlar arasında bir dengeyi kurmaya ihtiyaç var. Ve burada da profesyonel kişilere büyük görevler düşüyor. O yüzden aileler bunu yönlendirecek ve ailelerin de yapması gereken şeylerden zaten bahsettik.
Ee, peki son olarak bizi seyredenlere söylemek istediğin bir şey var mı? Muhakkak buna dikkat edin, şuna dikkat edin. Çocukluk döneminde anne babalara söylemek istediğiniz ya da bireylere şu anki hayatlarında dikkat etmelerini önerebileceğiniz dil ve konuşmayla ilgili bir şey var mı eklemek istediğiniz?
Genel olarak e, neredeyse hemen hemen her şeyden biraz biraz bahsetmeye çalıştık. Burada ayrıca yani terapilerin yanında tabii ki danışmanlık hizmeti de sunmaktayız. Aileleri de bu konuda hani nasıl bilgilendirmeliyiz, çocuklara nasıl yaklaşmalıdırlar. Çocuğun çünkü kendi kadar çevresi de çok önemlidir bu bozukluklarda. Yani kısaca e, dil bozuklukları, konuşma bozuklukları korkulacak bir şey değildir. Fakat önlem alınmazsa, dikkat edilmezse o zaman korkulacak bir şeye dönüşebilir.
Kesinlikle. O yüzden dediğim gibi gitmekten korktuğumuz terapiler için de aynı şey geçerli. Bu da terapi başlığı altında olduğu için zaten çok karıştırılan bir şey ve insanı korkutan bir şey gibi görünse de aslında kişiye iyi gelen bir şey. Ve dolayısıyla bir eğitim hizmeti, yani çocuğunuzun geleceği için bir yatırım yapmış oluyorsunuz. Ve sonuçta bilmeyebiliriz bazı şeyleri. Sağlıklı yerden sağlıklı bilgiyi almayı getiriyor bu da. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ee, davetimizi kırmadınız, kabul ettiniz ve e, çok güzel bilgiler verdiniz, çok değerli bilgiler verdiniz.
Umarım, umarım faydalı olmuştur.
Kesinlikle.